Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Aysun, sen bu şarkıyı çok seviyorsun galiba. Kapanmaz yarayım, gece gündüz yanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı. Senin eserin yorgun yıllarım. Sabah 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 sabah.
Cengiz abi o e, okulda sınıfta şarkı söyletiyorlar mıydı hocalar?
Canım benim. Yok ben e, hiç derse girmiyordum zaten. Yok ben okudum.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyoruz çok, seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz.
Bakayım lan. Benim hep burası. Aa. Aa.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz çok, seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz.
Allah Allah. Dur bir yakından bakayım ya. Aa, bütün sülale orada abi. Allah Allah.
Helal.
Allah Allah. Böyle bir şey olur mu ya?
Evet, Şen Şakrak ekibi merhabalar.
Cengiz abi suratını
Öncelikle
Çok güzel ya.
göreceksin.
programınız hayırlı uğurlu olsun.
Seçebildim abi kimler var?
Kimler var?
Seçmem mi ya?
Şu anda Artvin'in Arhavi ilçesindeyiz.
Müthiş ya.
Hacılar Mahallesi, yani Cengiz Kurtoğlu'nun baba ocağındayız. Cengiz Kurtoğlu'nun çocukluk arkadaşları, futbol oynarken arkadaşları yanımızda.
Başkanımız orada.
Yine e, müzisyen arkadaşları var yanımızda.
Belediye başkanı. Abidin orada bizim.
Arhavi Belediye Başkanımız var. Yine e, değerli oyuncumuz Abidin Yerebakan var burada. Bütün Cengiz Kurtoğlu'nu sevenler burada. Ee, biz belki şarkıyı Cengiz abi kadar güzel okuyamadık ama bir nebze olsun böyle bir giriş yapmak istedik. Ona olan sevgimizi bu şekilde dile getirmek istedik.
Çok güzel ya.
İyi. Çok teşekkür ederiz.
Çok.
Bize güzel bir sürpriz.
Harika oldu.
Daha doğrusu Cengiz abiye sürpriz hazırlamış.
Çok.
Çok şaşırdı.
Yani yüzünü görmeniz lazımdı. Çok da mutlu oldu.
Evet, müthiş ya.
Kimler var diye bakmayın. Kimler var Cengiz abi?
Şimdi e, önce Arhavi Belediye Başkanımız sevgili Coşkun kardeşim e, Hekimoğlu. Bak Abid, Abidin'im de orada, Abidin'im de memlekette, Abidin yere bakan.
Abidin. Abidin. <laughs>
Abim e, kırmızı e, tişörtlü.
Arkadaki boyu uzun boylu olan.
Önde duran Murat Çorbacıoğlu. Şarkıyı söyleyen Metin Şeşen kardeşim.
Oo.
Nermin teyze de orada. Ay kurban Nermin.
Nermin teyze!
<laughs>
<laughs> Ne yaptın kız, ocakta fasulye yandı. Kaçtı kaçtı.
Kadraja gir.
Daha böyle
Nermin teyze gel gel.
Kadraja gir.
benim e, Artvin'de köydeki e, evimin bahçesi.
Aa.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz.
Bugün onlara gidecektiniz. Bizim yüzümüzden görememiştiniz.
Çok güzel. Evet.
Şimdi sizi kavuşturduk.
Ben bugün çok teşekkür ediyorum. Nasıl topladınız bunları hep böyle?
Ee, öyle benim bizim
İsmail'in?
Yani sol,
ekibimiz.
He?
bak solda da tanıdıklarım vardı. Kamerayı biraz daha sola yönlendirebilir miyiz?
Ee, Kadri, evet, evet. Ee, çok değerli aile büyüklerimizin Kadri Kurdoğlu, e, ellerinden öpüyorum Kadri dayımın.
Küçük kim herhalde?
Evet.
Yeğenlerinden birisi orada.
Onlar da seni görünce şaşırdılar abi.
Yeğenler var.
Bak öyle herkes böyle.
Şaşırdı. Şu anda duyuyorlar mı bizi? Can?
Oradan bir şey söylemek isteyen var mı bize
Sen fotoğraf gibi değil mi? Fotoğraf gibi.
Duyuyorlar mı şu an?
Cengiz Bey'e?
Ben de onu soracağım. Duyuyorlar mı şu anda bizi?
Duyuyorlar. Oradan biraz gecikmeli de olsa oradan bize sevgilerimizi iletiyoruz biz Arhavi'ye.
Duyuyorlar, evet.
Cengiz abinin memleketin Arhavi'ye olan düşkünlüğünü herkes biliyor. Bütün kliplerinde olsun.
Yanında yine belediye başkan yardımcımız benim çocukluk arkadaşım Namık Köseoğlu.
Hı.
Yine böyle e, tam açılım olursa Necmettin Numanoğlu bizim Arabi gazetesinin sahibi.
O herkes orada.
Böyle açılıyor. Bütün sülale orada hep olduğu gibi.
Abi iftara bekliyorlar. Masa hazır, ben sana söyleyeyim.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Masa boş.
Şöyle bir daha bakayım. Bir daha bakayım. Erol İçkin mi orada? Erol, Erol Tosun. Erol, Erol, Erol.
Bir şey söylemek isteyen varsa Arhavi'den bize Cengiz abi.
Canım benim. Ay.
Buyursunlar. Horonumuzu beğendiniz mi?
Biraz bekleyin. Memlekette bir muhabbet edelim biraz. Dur. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok büyük, güzel bir sürpriz bu ya.
Abi kadro milli takım kadrosu gibi.
Öyle de duruyorlar orada.
Bakar mısın yani?
Evet, sevgili başkanımızla.
Evet.
Zaten
Müthiş olmuş gerçekten.
yıllar önce
Evet, Belediye Başkanımız Coşkun Hekimoğlu e, söz almak istiyor. Ben kendisine e, sözü veriyorum.
Evet. Çok saygıdeğer Cengiz abimiz, sizin mekanınızdayız. Evinizin avlusunda oturuyoruz. Bütün sevdiklerinizle birlikte. Bir kısmımız buradaysa, herkes buraya sığmaz biliyorsunuz. Ben bu arada bu vesileyle Kanaltürk programında yeni programa başlayan, Şen Şakrak programına başlayan Sayın Aysun Kayacı ve İsmail Yaka'ya da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Orada bulunan tüm konuklara da sevgiler, saygılar sunuyorum bütün Arhaviler adına. Cengiz abimiz bizim her şeyimiz. Biz onu seviyoruz. Biraz önce koro halinde söylemeye çalıştığımız gibi. Kendisi bizim gururumuz. Bugün bu program içerisinde kendilerine güzel bir sürpriz yapmak istedik. Aile büyükleri burada, futbol oynadıkları, beraber müzik yapmaya çalıştıkları arkadaşları burada. Tabii ki bizim büyüğümüz, onu değerlendirmek bana düşmez ama bir belediye başkanı olarak bazı şeyler söylemek gerekiyor. Gerçekten de Arhavi'de başlayan bir yaşam mücadelesi, hayat mücadelesi, zor şartlar, geçim kaynağı gurbetçilik olan bir bölgeden İstanbul'a kadar uzanan seviyeli ve giderek yükselek çıtayla yükselen bir sanat çizgisi ve vatanını, milletini seven bir insan ve yüzü memleketine dönük, kendi insanına dönük bir insan. Bizim gururumuz, her şeyimiz. Ee, Cengiz abimize anlatmak için saatler gerekiyor. Bayağı bir uzun bir program yapmak gerekiyor. Ben diğer konuklarımıza da zaman düşmesi açısından kısa tutacağım. Cengiz abimizi seviyoruz. Kendisi bize hizmet ediyor, yıllarca hizmet edecek ve tabii ki kendisiyle birlikte başlayan bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilk festivalde kortejde yürüyüş yapan, yaparak başlayan Cengiz abimiz her festivalin içerisinde var.
Peki.
Evet.
Ne diyorsunuz Cengiz abi?
Çok güzel bir sürpriz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem size hem oradaki yakınlarınıza. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Bir gün
Sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz buradan.
Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee,
Çünkü iletişimde sorunlar olabiliyor. Biliyorsunuz bu çok zor bir şey, üç G bağlantısıyla.
olabiliyor, olabiliyor. Sevgili...
Leon'cum senin evi bulamadık. O yüzden sana öyle bir sürpriz
<laughs>
<laughs>
hazırlayamadık.
Ay canım benim.
Sordular bana abi senin ev nerede diye, benim oturduğum yer belli değil yani. Gelmemi dedim ki.
Canım benim, canım benim.
Çok teşekkürler, sevgiler, selamlar Arhavi'ye. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi ise...
Sevgili başkanımın e, sözü de yarım kalmış olmasın.
<laughs>
E, tabii onu tamamlayayım ben.
Hı, öyle mi oldu? Lütfen.
E, hem ya çok da yakın akrabamdır. Çok başarılı bir e, kardeşimiz, genç kardeşimiz. Arhavi elinden geleni yapmaktadır. E, başarılarıyla e, hep övünç duyacağız kendi başarılarıyla. Hem Arhavi için yapmış olacak bu güzellikleri. E, şimdi otuz dokuzuncu yıl işte önümüzdeki ay yine o etkinlikleri yaratacağız. Sen geçen otuz sekizde oldun sen.
Evet Arhavi'nin. Evet.
O
otuz sekizinde sen
He.
zaman sıra bende.
oldun. Evet. Ondan sonra evet, ondan sonra sıra sende Aysun hayırlısıyla.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum sevgili.